3 silindirli araçlarda hangi piston en üst noktada durur onu göstereceğim size. Arkadaşlar, krankın işareti şu anda birinci silindirin pistonu en üst noktada, ikinci silindir yarıda, üçüncü silindir tam aşağıda. Şimdi motorun çalışma sistemini gösteriyorum. Bir kalktı, indi, iki kalktı, iki indi, üç kalktı arkadaşlar. Yani 1, 3, 1, 2, 3 diye çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 1 kalktı, indi, 2 kalktı, indi, 3 kalktı, indi. 1, 2, 3. Bu şekilde hem motoru çeviriyorum şu şekilde, hem de size pistonlar nasıl çalışıyor onu gösteriyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Birinci silindir en üst noktadayken gördüğünüz gibi krankımız sentede. Hyundai Getz arkadaşlar. 1.5 dizel 3 silindirli araç. Gördüğünüz gibi. Büyük siboplar emme, küçük siboplar egzoz olarak görev yapıyor. Devamlı emme daha fazla hava emsin diye biraz egzozlardan büyük oluyor tüm motorlarda. Evet. 3 silindirli motorlarda da en azından sentede piston yüksekliğinin hangi silindir olduğunu da öğrenmiş olduk. Birinci silindir arkadaşlar.